Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugünkü masalımıza başlayalım mı? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde Fatma teyze anlatmış, düşler harman içinde. Söz uçar, masal kalır dinleyenin gönlünde. Açın kulaklarınızı, başlıyoruz şimdi yine. Bir zamanlar uzak bir köyde Keloğlan adında çok zeki ama çok o kadar da fakir bir genç yaşarmış. Keloğlan köyde herkesin akıllı olduğunu düşündüğü kadar da bazen de komik durumlarla karşılaşırmış. Her zaman sevgi dolu, neşeli ve yardımsevermiş ama zengin değilmiş. Bir gün Keloğlan bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Düşünmüş, taşınmış, sonunda ormanın derinliklerine kadar gitmeye karar vermiş. Belki burada şansım döner demiş ve yola koyulmuş. Ormanda ilerlerken birden bir göle varmış. Gölde altın rengi bir balık parlamaya başlamış. Keloğlan balığı dikkatlice izlerken balık birden dile gelmiş. Merhaba Keloğlan, ben bir altın balığım. Benimle bir dilek dilediğinde sana her istediğini yerine getirebilirim. Ama dikkat et, dileğini seçerken doğru karar ver demiş. Keloğlan şaşkın bir şekilde balığa bakarak gerçekten mi? O zaman zengin olmak istiyorum demiş. Altın balık gülümsemiş ve demiş ki bunu yerine getirebilirim ama gerçek zenginlik her zaman paradan ibaret değildir. Gerçek zenginlik kalbinin ne kadar zengin olduğudur demiş. Keloğlan balığa teşekkür ederek yola koyulmuş. Ancak paralarla dolu bir dünya içinde mutlu olamayacağını düşünmeye başlamış. Zenginlik sadece paradan ibaret değilmiş. İnsanlar bazen kalbinin en derin yerlerinde zenginliklerini bulabilirmiş. Bir süre sonra Keloğlan köye geri dönmüş. Köyde insanlarla birlikte gülerken sevgiyle kalbi zenginleşmiş ve herkesin sevgisini kazanmış. O günden sonra Keloğlan köyde sadece zekası, yardımseverliği ve de kalbinin zenginliğiyle tanınır olmuş. Masal bitti ama hayal bitmez. Masallarla büyüyen bir kalp her yaşa bir masal demiş.